Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni dizi değil. Şimdi bugün size yaptığım bütün evleri göstereceğim. Evi çalmayın. Yani çalmayın dediğim evi almayın. Yani yaptığım ve gösterdiğim bütün evleri almayın. İzin vermiyorum. Bu odayı tanıdık gelmiştir. Bir videomda bu odanın aynısını yaptım zaten. Bir ay, evet bir ay önce, bakayım telefonumdan. Evet, bir ay önce. Önceden bakmıştım aslında, çaktırmayın. Ben önceden baktım, bir ay önce yapmışım. Evet, böyle şimdi. Buraya çok önem vermedim. Böyle. Ve gösteriyorum. Giriş. Bu ev pes pembe. Çok güzel. Bak. Buzdolabı içinde bir şey yok. Böyle mutfak mükemmel. Ondan sonra böyle bir makyaj yeri var. Oturma salonu var. Banyo var. Bu arada bu şey bak şuradan geliyormuş. Ben bunu yeni öğrendim biliyor musun? Mobilya taşırken yeni gördüm. Yani mobilya taşırken içinden çıktı bir anda. Bunun içinde. Bakın göstereyim size de. Belki inanmayan. Bak. What? What? Neyse şimdi böyle. Burası, ay tablet kanalı kapanmış. İnşallah şarjı bitmiyordur. Bitmiyor. Burası böyle yatak odası. Bence çok güzel oldu bu ev. Pes pembe. Çok tatlı bir ev. Şimdi sıradaki evimize gidiyoruz. Bakalım hangi ev? Evin aynısını kopyalamayın. Bin kere söylüyorum ama kopyalamayın, çalmayın. Evet, şimdi şu eve geleceğim. Bu ev dolu mu bilmiyorum. Evet. Şimdi arkadan gelirse özür dilerim. Şimdi böyle. Bu ev bu arada biliyorsunuzdur. Buna dizi çektim mi hatırlamıyorum. Böyle. Böyle. Abi odası, banyo, oturma odası, mutfak, yatak odası ve giriş. Avokadolu koltuk. Evet, şimdi diğer yere gidiyoruz. Arkadaşlar bakın, belli değil. Belki ama bak belki yani belli değil. Bu otelle ben içine bir yer yaptım ya. Yani o yüzden yani ben bunu dizide kullanabilirim bu evi. Bir de bir şey demek istiyorum. Bu otel evini, oteli daha acele acele yaptım. Dün yaptım. Çok aceleci bir şekilde yaptım. O yüzden kötü oldu. Böyle banyo. Çalmayın, almayın. Bin defa söylüyorum, kızacaksınız ama çalmayın, almayın lütfen. Böyle. Böyle.
Böyle korumalar bunlar. Bunların isimleri de var. Belki dizi yaparım diye konuştum. <gasps> Hayır, hayır, karakter. Ha, bu benim karakterim değil ki. Bu başka bir karakter. Tamam, sıkıntı değil o yüzden. Şöyle oturma yeri. Mutfak biraz kötü. Hatta baya kötü. Böyle giriş komodin falan var. Şimdi üst kat çıkacağız. Üçüncü kat yok. Üçüncü katı yapmadım. Neden bilmiyorum. Ama bakalım. Saat bu arada çok geç. Saat göstereyim mi? Göstereyim canım. 23:39 geçiyor. Yani 11'i 40 geçiyor. 11'i 40 geçiyor bak. 11 saat. Neyse bir şey olmaz. Böyle bir oda. Böyle bir oda. Bu odayı beğendim aslında. Ve bu kadar. Şimdi sıradaki evimiz gidelim. Tabi yaptıysam. Bir de Stella'nın evi var. O evi tanıtmama gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü yani videolarda görmüşsünüzdür evi. Bence. Bir saniye. Hangi ev yapmıştım? Ben ev yapmadım diye hatırlıyorum. Ama şuraya bir bakacağım. Baktım böyle bir şeyler koymuşum da. Saçma. Herhalde bu kadardı. Evet. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklıca kalın. Bay bay. Beni bir abone yap.